46. testimizin ikinci sorusunda bize hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Yine dikkat ediyoruz lütfen. Ağır basmaktadır. Hangisi vardır demiyor. Birkaç tanesi olabilir. Paragrafta en çok hangisi kullanılmış buna dikkat edeceğiz. Bir bilge. Ne bulduk şu anda? Kişi bulduk. Bir göletin başında oturmaktadır. Şimdi ne bulduk? Yer bulduk. Oturmak deyince de eylem olduğuna göre olay da bulduk. Olay yazısı gibi görünüyor değil mi? Susuzluktan kırılan bir köpeğin devamlı olarak gölete kadar gelip tam su içecekken kaçması dikkatini çeker. Dikkatini çeker, olay devam ediyor, açıklama ve tartışma hakkını kaybettiği gibi görünüyor. Dikkatle izler olayı. Köpek susamıştır ama gölete geldiğinde sudaki yansımasını görüp korkmaktadır. Bu yüzden de suyu içmeden kaçmaktadır. Sonunda köpek susuzluğa dayanamayıp kendini gölete atar ve kendi yansımasını görmediği için suyu içer. O anda bilge düşünür. Benim bundan öğrendiğim şu oldu. Bir insanın istekleriyle arasındaki engel çoğu zaman kendi içinde büyüttüğü korkulardır. İnsan bunu aşarsa istediklerini elde edebilir. Ama biraz daha düşününce aslında gerçek öğrendiği şeyin bundan farklı olduğunu görür. Asıl öğrendiği şey insanın bir bilge bile olsa bir köpekten öğrenebileceği bilginin var olduğudur. Şimdi normalde şurada bilgenin açıklaması var, değil mi? Bir konuyla ilgili bilge bize açıklama yapıyor. Öznel bir açıklama bu ama sonuçta açıklama. Şimdi bize ne demişti? Ağır basmaktadır demişti. Biz neye dikkat edeceğiz? Paragrafın tamamı bir açıklama paragrafı mı yoksa bir hikaye mi anlatıyor bize? Bir olay mı var? Buna dikkat edeceğiz. O yüzden cevabımız öyküleme olacak. Açıklama değil. Neden? Çünkü bilgenin kurduğu cümleyi, anlattığı fikirlerini, öznel fikirlerini burada kullanmış olması bunun bir öykü olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Bu bir öykü, öykünün içinde de bilgenin açıklaması var. Bu yüzden öyküleme daha ağır basan seçenek oluyor.